Şimdi bakalım yine limitte bileşke ile alakalı şöyle güzel bir ösym tarzı ve yeni nesil güzel bir soru var. Tam denemelerde veya ÖSYM'nin bize yani denemelerde karşımıza çıkabilecek ve ÖSYM'de sorulabilecek türden bu çapın şampiyon testlerinden değerli arkadaşlar. Güzel bir soru. Şimdi çözmeye çalışalım. Bakalım burada bize diyor ki işte G'yi tanımlamış. Ne diyor bize burada? G x0 eşittir fx0 artı 1 artı limit x giderken x0'a fx eksi 2 şeklinde bir ifade vermiş bize. Buna göre diyor şunu nedir? Önce şunu bir bulmaya çalışalım. Şunu. Baktığım zaman burada aslında G f eksi 2'yi bulmam gerekiyor benim. G f eksi 2 de zaten f eksi 2'nin burada grafiğini vermiş bize. F eksi 2'nin değeri değerli arkadaşlar bakın şurada tanımlı. Nokta direkt burada tanımlı. Burada içi boş ama burada tanımlı olduğu için bakın şunun değeri 2'ymiş. Ben şimdi G2'yi bulmak durumundayım. G2'yi de bulmak için zaten bana burada şunu vermişti. Şunu vermişti. Bakın şu denklemi vermiş. O zaman burada yerine yazarsak bunu işte G2 x0 yerine yazarsak burası ne olmuş oluyor? F3 değil mi? Artı bakın şuraya 2 yazdım. 2 artı 1'den 3 artı limit x giderken 2'ye direkt yerine yazacağız değerli arkadaşlar. F x eksi 2. Yani bunun yerine direkt 2 yazmadım. Şöyle bırakalım bunu. Şimdi buraya baktığımda şu f3 zaten neye eşit oluyor burası? F3. Fonksiyonda 3'ün tanımlı olduğu yer bakın 6 olmuş. Bunun değeri direkt 6. Buraya yazarım. Sonra x2'ye giderken değerli arkadaşlar x2'ye giderken ben şunu desem. Şimdi burada sağ limit sol limit durumu var mı acaba, bu bir kritik nokta mı diye mesela kafamı karıştırmadan sorsam bunu. İşte x2'ye sağdan gidebilir. X2'ye soldan yaklaşabilir. Böyle olduğu zaman mesela biz burada koyduğumuzda 2'ye sağdan ve soldan gittiğinde burası aslında 0 olmuş oluyor arkadaşlar. Yani 0'a sağdan veya soldan yaklaşmış olurum. Dolayısıyla 0 değerinde bakın fonksiyonda bir kırılma noktası yok. Sağdan da yaklaştığında soldan da yaklaştığında bu 3'e gitmiş. Dolayısıyla şu limitin değeri 3 olmuş olur. Yani benim burada şu ifade bakın 6 artı 3. 6 artı 3'ten burası 9 çıktı. Şimdi gelip şunu yapalım. Artık bu kısımdayız. Burası da önemli çünkü bileşke fonksiyon var. Bileşke fonksiyon içerisinde x artı 1 yazmış. Bir de diyor ki bana eksi 1'e sağdan yaklaş diyor. Koyalım şimdi dediğimiz zaman bakın eksi 1'e sağdan yaklaşacağız. Burada f bileşke f x artı 1 var. Ben şimdi bunu düşündüğüm zaman şu x artı 1'de x yerine eksi 1'e sağdan yaklaşırsam eksi 1'e sağdan yaklaştığımda buna bir de 1 eklediğim zaman ne olmuş oluyor? Şu eksi 1'e sağdan yaklaştığım zaman aslında ne demek bu? Eksi 1'den büyük <clears throat> eksi 1'den büyük en küçük değer. Yani ne oluyor? Eksi 1 Virgül şey, daha doğrusu 0 virgül eksi 0,9 gibi bir şey olmuş oluyor. Yani şunun toplamı aslında sıfıra sağdan yaklaşmak gibi bir değer değerli arkadaşlar. Yani şurası eksi 0,9 dersen burası 1 dersen geriye ne kalmış olur? 0,1 gibi. Yani sıfıra sağdan yaklaşmış olduğum, pozitif taraftan yaklaşmış olduğum bir değer olur. Peki bunu bulmaya çalışacağım. Bir de aynı zamanda evet, onu bulmaya çalışacağım. Bakalım. Sıfıra sağdan yaklaştığımızda biz fonksiyon yani şunun değeri neye eşit olmuş oluyor? Önce onu bulmam lazım. Sıfıra sağdan yaklaşırken arkadaşlar bakın değer 3'e gitmiş. Yani şunun değeri değerli arkadaşlar f, biz buraya eksi 1'e sağdan yaklaştığımızda şurada burası ne olmuş oluyor aslında? Sıfıra sağdan yaklaşmış gibi oluyorum. Ve sıfıra fonksiyonda sağdan yaklaştığımda bunun değeri 3 olmuş olur. Peki 3'e nereden yaklaşıyorum? 3'e sağdan mı soldan mı yaklaşıyorum? Şimdi bakın şurası çok önemli. 3'e ben negatif taraftan gelmişim. Yani sağdan yaklaştığımda bakın negatif taraftan aşağıdan yukarı doğru çıkarıyorum buraya. Yani sanki şu negatif taraftan gelmiş gibi oluyorum. Daha küçük bir yerden yaklaşmış oluyorum. Dolayısıyla aslında 3'e soldan yaklaşmış oluyorum. Bakın burada. 3'e soldan yaklaşmış oluyorum. O zaman şunun değeri bakın şurası ne olacak? 3 üzeri eksi yazarım. Yani 3'e soldan yaklaşmışım daha küçük bir değerden dolayı. Ben o zaman burada şunu bulmak durumundayım. F'in 3'ün soldan yaklaşacağım için. Bakalım. Fonksiyon grafiğinde 3'e soldan nereden yaklaşıyor arkadaşlar? Şurası 3 bakın. Şurası 3. Bu doğrultuya soldan yaklaşacağım. Soldan yaklaşacağım için ne olur? 3'e soldan yaklaştığımda bunun karşılığındaki değer 5'miş. O zaman bakın bunun değeri de 5 olur. Yani şunun değeri değerli arkadaşlar 5 oldu. Burada 9 var. Burada 5 var. Onların toplamı da 14 olarak çıkar. Tam da böyle ösym tarzı karşımıza çıkabilecek denemelerde karşılaşabileceğimiz güzel bir soru tipi. Güzel.